En iyi kadın oyuncuyu açıklıyorum. Serenay Sarıkaya.
Wow.
En iyi kadın oyuncu ödülünü almak üzere Serenay Sarıkaya'yı sahneye davet ediyoruz.
Bravo. Oo. Evet. <laughs>
Tebrikler.
Şöyle alalım seni, gel. Evet, fotoğraflar çekilsin. <laughs> Serenay'cığım şöyle mikrofon verelim sana istiyorsan.
Hemen ödülü takdim edelim.
Duygularını alalım.
Aman tanrım, çok heyecanlı.
Ha canım.
Neden? Ne oldu ki Serenay?
Ya çok teşekkür ederim.
Ödül aldın değil mi? Evet, heyecanlı bir şey. Doğru. Evet.
Ya öncelikle sizin gibi birinden almak inanılmaz bir duygu tabii ki.
Aman efendim.
Bu kadar büyük ve güzel bir organizasyondan almak inanılmaz bir şey. <laughs> Hiç bu kadar heyecanlanacağım tahmin etmemiştim ama.
Ben de bu derece zarif bir hanımefendinin yanında bulunuyor olmaktan <laughs> çok heyecanlıyım ama duygularımı kontrol ediyorum.
Serenay, çok teşekkür ediyoruz sana.
Çok zarif.
Güzel, çok.
Çok tebrik ediyoruz.
Başarıların devamını <laughs> diliyoruz.
Çok
Ödülünü lütfen takdim ediyoruz.
Evet. Ödülü Ediz Bey lütfen ödülü şöyle
Evet. Çok çok zarif, çok zarif. Mükemmel.
teşekkür ederim.
Lütfen kabul edin.
Çok teşekkür ederim.
gerçekten güle güle.
Başarılarınız her zaman devamlı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar bir
Çok
Mikrofonu alayım.
alkışlayalım bu zarif hanımı.
sağ olun. Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Ben sadece bunun bana bir erken doğum günü hediyesi olduğunu düşünüyorum. Ve Medcezir bana bu kadar uğurlu geldiği için A'dan Z'ye çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Çok genç bir oyuncu.